Cümleden selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese mutlu hafta sonları dileriz. Neredeyiz? Kirazlı Yayla'dayız. Çok sıcak var arkadaşlar. Güneşe bakın ya. Yine de esiyor burası. Evet arkadaşlar, bugün mantar bulduk. Deli İbrahim mantarı. Ve şimdi alabilirsek şöyle alacağız. Anam anam. Mantar gibi be. Evet, çevirelim. Evet, mantar. Arkadaşlar, doğayla baş başayız. Sınırsız su. Buz gibi. Yaylada böyle bir sistemimiz var. Görüyor musun? Şu güzelliğe bak. Buz buz. Ey mübarek Allah'ım ey. Kirazlar. Kiraz da var ağacında. Ama bu neymiş? Ne kirazıymış? Haşlamaya benziyor. Mis gibi hava var arkadaşlar. Mis.